Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Saber Update e, oynuyoruz. Da uzun da onu ben başlıkta yazacağım size oyunun adını. Burada e, e, kötüler var. İki tane burada. Bununla şey, bununla tekme atıyorsunuz. Bununla e, şey vuruyorsunuz böyle. Ay, bununla tekme atıyormuşuz. E ben bir bakmak için girdim. Örümcek adam oldum. E, bakmak için girip. Buradan vurdukça size şurada para geliyor. O parayı da sell yapınca oyun size belli bir para veriyor. Mesela yüz parayı sell yapınca arkadaşlar şey e, bin lira geliyor. bin lira. E, şimdi bakın beş bin oldum. Burada beş bin coinslik e, hapishaneyi açacağım. Bakın şuradan hemen tellerin arkasına bakın, hapis, hapisteki adamlar var burada. Açıyorum burayı. Açtım arkadaşlar. Evet, benim işim birazcık zor böyle dört dört vurur, <laughs> vurursam. Kaç kaç. Bunlar kırk veriyorsa iyidir. kırk veriyorsa iyidir. Oo, buradaki paralar çok fazla veriyor. Bakın belki görmeyenler vardır. yüz, yüz yirmi lira veriyor. Bakın burada bunların bossları var. Bossları iki yüz canlık. Buradaki bundan sonraki yirmi k coins istiyor. Bu, bundan sonraki şeyler. Bu, bu arada şurada e, bu kenarlarda daha çok boss bulunuyor. Hmm, şey. Daha çok boss bulunuyor. Ama bunların canı çok fazla ya. Arkadaşlar e, şimdi burada şu adamı da alayım bir. Size shop'u falan da göstereceğim. Arkadaşlar bu arada oyunda güzel bir şey var. Bakın. Size göstereyim, önce şunu bir döveyim. Heh. E, bakın şu shop'ta e, şu an shop'ta değilim ama e, shop'u görebiliyorum. E, dur bir shop'tan çıkalım. Bakın şurada buy yazan yere tıklayınca shop'u görebiliyorsunuz. Böyle e, Black Window falan var. Bu bu çantalardan alınca Black Window falan oluyorsunuz. Ee, arkadaşlar Hmm, adalara ışınlanma da var ama o Robux istiyor. Robux'ta e, para istiyor.
Hani bu tost niye böyle kalmış?
Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videodan bu kadar. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.